Merhaba arkadaşlar, ne haber? Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow'a başlıyoruz. Birinci gece. Bakıcı, yatma zamanı. Çocuk, böyle mi düşünüyorsun? Evet, e, konuşan bir çocuğumuz var. Baktıkça tövbe estağfurullah diyeceğiniz bir çocuğumuz var. Başlamak için buraya basın diyor. Ben de ona bastım. Ee, merhaba. Evet, o nasıl bir bakıştır böyle? Senin adın ne bakayım? Yok. Ne demek yok? E yok. Sana isim koymadılar mı oğlum? Koymadılar. E ben senin neyin oluyorum o zaman? Sen benim kölem oluyorsun. E, t- t- tamam abi. Tamam. Oldu ya, korktun sanki. Ya. Git bana sütümü getir. Bir dakika bir tanışaydık ya. Hemen süt getir falan filan. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Neyse ben sana sütünü getireyim. Evet, evet, dolaptan süt alalım. Kapatalım. Fazla elektrik yakmasın. Al. Ana mutlu oldu, tipine bak. Keltoş. Alalım bebeğimizi, altını değiştirme masasına götür diyor. Buraya herhalde. Az önce gördüm çünkü. Ee, bildiğim bebek. Nasıl gittin lan oraya? Bilmiyorum ki, bir anda ışınlanıverdim. Ee, peki. Bebeği yatağına götür. Maşallah ne güzel ya. Günlük rutine bak. Sen niye ışınlanıyorsun? Evet, beşiğe koyalım. Okuma sandalyesi. Masal kitabı oku. Peki.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
I found a secret garden,
said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers in the night.
Uyudu herhalde. Ses gelmiyor. Evet, uyumuş. Ee, plastik ördek. Lan o ne? Sarı bebek tarafından hapsedilen bir ruh serbest bırakıldı. Niye serbest bıraktın lan onu? Lan sen uyumamış mıydın? Yok yok, uyudum uyudum. Lan insan bir para ister, öyle böyle bırakır lan. Uyu lan uyu. Ebeveynleri bekle, kanepede televizyon seyret. Peki. Aa, şu da mı ruh?
Bebeği, evet bak ruhmuş. Koca kafa modu açıldı. Bebeği sakinleştir. Ya Allah'ım. Kapı kendiliğinden açıldı. Peki. Evet. Bebeği yatağa koy. Tekrar bebeği yatağa götür. Lan nereye gidiyorsun? Ya sen niye aşağı iniyorsun? Nasıl çağırdım ama seni yanıma? He? Hadi. He? Üzülmüş. Hadi yatma vakti. Ama ben yatmak istemiyorum. Yatacaksın. Yatamazsan büyüyemez. Beşiğe doğru peluşu koy. Ne peluşu lan? Şu mu? Hah. Bu değil. Kedi. Kedi. Evet. Rahatla kanepede televizyon izle. Oyuncak kutusu kilitli, dört ruh daha kurtar. Peki. İkinci gece. Bak bak, komik değil mi? Sana bunu yapma demiştim. Peki. Buzdolabından biberonunu al da bebek, bebek yok lan. Evet. Allah'ı kilitli mi? Ee, gülerek yapma dediği bu herhalde. O biberon. Allah Allah mı acaba? Aslında şurada deterjan var ha. Şunu bebeğe içirsek de kurtulsak.
Amogus.
Ha buldum. Ama niye buraya gitti? Şimdi açılabiliyorum maşallah. Oğlum sen ışınlanıyorsun lan. Ee ne olmuş? Herkes ışınlanabilir. Hayır yani ben ışınlanamıyorum da o yüzden soruyorum sana. Al bakayım. Şimdi günlük rutinimizi yerine getirme vakti. Bir de abi koca kafa modu falan diyordu. O ne? Otur bakayım buraya. Aha ruh diyor. Koca kafa modu. <laughs> Bu tip tam. Tamam dur dur. Ben burada gülmekten ölürüm o yüzden. Nasıl çıkıyorduk ha? Lan oğlum sen niye yere düşüyorsun? Lan oğlum gelsene. Peki. Löp. Allah'ım. Bin bir çeşit şey. Yol. Acaba nerede ya? Kaçaman kurtulaman. Gel oraya.
Ya nasıl kaçabiliyorsun? Tutamıyor da ya karakter. <laughs> Salak. Yalnız bir dakika, şu an her şey normalmiş gibi davranıyorum. Bebek de yok değil mi burada? Ha burada. Lan gözüne ne oldu lan? Hiç öyle kızarıverdi ya. Fazla oyun oynamışım biliyor musun? Bu da güzelmiş. Bu arada bebeği ben seslendiriyorum. Yani söyleyeyim. Hadi yatma vakti. Tamam tamam hadi yatır beni hadi. Çok çabuk ikna oldun sanki. Evet hadi masalımızı okuyalım. Şöyle böyle, öyle şöyle, böyle öyle, şöyle böyle. Aa böyle olmuyor. Bunu istemiyor. Oğlum niye atıyorsun lan?
Through dark corridors he chased her. Hop, hop. His futile flight. Hop, hop, hop.
Evet o peluş şey nereye gitti? Neyse sorgulamayacağım. Rahatla gülen yüz. Hap yuttuk. İyi eğlenceler. Kapıda kim var? Aa kargom geldi lan. Tost makinesi var ama. Salon masasına koy diyor. Evet ikinci gece de bitti herhalde. Bebek uyanmazsa ki uyanacak kesin. Yok uyanmadı. Evet tatlı rüyalar. Sana rüyalarımı göstereceğim. Oğlum bu bebek psikopat bu arada. <laughs> Şimdi kanepede televizyon izle. Direkt. Tamam bebek uyuyorken ben etrafı keşfedeyim. Burası tuvalet. Musluğu açabiliyoruz. Klozet kapağını kaldır. Aa, bir tane daha ruh bulduk. Bu ruhların olayı ne acaba? Üç ruh daha lazım diyor bunu açabilmek için diyor. Peki. Ee, buraya da bakayım bari. Evet burada ruh falan yok. Şu an ruh alıyor, arıyorum adeta.
Evet. Hiçbir şey de yok anasını satayım. Şu ne? He, bu başka bir şeymiş. Fırında da ruh olmaz herhalde ya. Bu açılmıyor zaten. Evet. Ne oldu lan? E, tost makinesiymiş. Kapatalım kapıyı. Evet, yukarı, yukarı çıkalım bakalım. Yukarıda neler var? Burayı açamıyorum. Aa, ruh bulduk. Ultra düşük çözünürlük kilidi açıldı. Ee, nerede? Ha, burada ultra düşük çözünürlük. Maaş kardeşim çok iyi ya. Biliyorsun. Arkadaşlar bilgisayarım çok iyi olduğu için videoları artık böyle çekmeye devam edeceğiz. Ee, öncelikle video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Oğlum çok kötü gözüküyor. Tamam. Şimdi burada hiçbir şey yok başka. Bir tane ruh var, başka da hiçbir şey yok. Çıkalım. Buraya bakalım. Bebek uyanmasın da. Sırların anahtarı. Nereye takacağım ben bunu? Aa, ruh var. Aa. Oğlum bu anahtar nerenin acaba? Şurada kilitli bir kapı gibi bir şey var. Buranın mı? Yok. Bebeğe bakalım. Bebek uyuyor. Bebek uyuyorken bir bakalım. Yeraltı dünyası, dönen küre falan filan. Ha, satranç şeyi. Şah. Tamam, aşağı inelim. Yani bu nereye inin bilmiyorum fakat. Allah'ım. Tam kanepeye geçeceğim. Bebek uyandı. Elimde anahtar var ya. Al şunu. Bebeği sakinleştir. Ee, al kedi. Ee, ne oldu? Al kedicik. Yiyecek bir şeyler var. Peynirli tosta ne dersin? Peki. Şu an korkmalı mıyım? Peynirli bir tost yapacağız. Heh, tabak. Kanka, tabak kırıldı. Heh. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Nasıl yapacağım ki? Koyalım. Peynirli tost. Hmm, direkt tost makinesinde yapacağım herhalde. Evet, doğru. Tost malzemeleri ekle, sonra da ekmeği. Domates.
Bir de ne o? Bu ne, soğan değil mi? Aynen. Turşu diyor. Bu ne kardeş? Mantar. Bir de salam olur olursa. Başka da bir şey olmaz yani kardeşim. Lan ne oldu? Bebeğe besle sen can... Lan ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Alo Şemsettin abi. Abi bizim dolaptan başka bir yere açılan bir portal gibi bir şey var abi. Nasıl oluyor bu abi? İade alıyor musun abi? Kullanıcı hatası diyorsun. He. Ne yapacağız abi? Nasıl yapacağız onu? Fişi takıp çıkarın düzelir mi? Abi ne diyorsun Allah aşkına ya? Psikopat mısın sen? Bir de kendi... Ya abi tamam kapat. Allah belanı vermesin, kapat. Nelerle uğraşıyoruz ya. Nelerle uğraşıyoruz. Şemsettin abi Allah belanı vermesin. Bebek. Ya öf. Deli olacağım ha. Bu bebek tam bir psikopos. Hadi speedrun. Aha. Aa, buzdolabı burada. <laughs> Aa buldum lan. Ha, kilitliler. Geldim geldim deli geldim. Sen nasıl buraya ışınlandın? Bir de kızmış, tipine bak. Bebeği alt değiştir. Ee... Sana ne oldu lan bir anda? Hiç öyle sinirlenemedim ya. Ha, otur buraya. Ya yine bir bir çeşit şey olacak, hadi hayırlısı. Şöyle bakarak alabilir miyim? Geç. Aa bir bir şey olmadı. Ona ne avradını? Ne yapıyorsun? E benim intikamım da böyle nasıl? Lan oyun kasıyor. Allah'ım oyun kasıyor. Acil durum camını kır diyor. Şurada mıydı? Buradaydı. Ya korkmadım. Totomu kemir. Bebeği sakinleştir. Allah aşkına gel, oyun kasıyor. Ah. Ha, uyuyunca çok tatlış oluyorsun. Yalnız etrafını içine ettin ya. Sonra beni ne bilecekler? Ee ne yapayım? Totomu kemir. Ne oluyor lan? Prens ve koyun.
Lan ne yapayım ne yapayım? Bebeği uyut, bebeği sakinleştir. Ee, ne yapma? Aa, peluş oyuncak al. Beşe koy. Doğru peluşu istiyor bir de ya. Ha. Masal kitabını bul ve oku.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew. Oh no! The curtain.
Bir de bu karakterlerin tipleri ne böyle Allah aşkına.
The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please go and find my sheep. Let me count you. One, two, three, four. Just one more thing.
Abi her sayfayı değiştirdiğimde niye bir şeyler oluyor? Hayır hayır, oyun kasıyor, oyun kasıyor, yapma. Ya video çekmesem yüksek çözünürlükte kasmıyor da şimdi video çekince bayağı bildiğin. Lan Illuminati. Ee.
Good night.
Yalnız iyi yok başına lütfen. Hemen ekleyelim kardeşim. Hemen ekleyelim. Hemen. Ne yapıyoruz? Öldüm mü? Daha fazla şimdi başka. Ana şey geçti. Diğer chapter'a geçti, dur. Dur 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 dur. Bölüm seçimi kardeşim. Daşvan'a geçti. Daşvan. Kedi. Merak laboratuvar çalışmaları dur. Şimdi birinci geceye bir daha dönelim bakalım. Birinci geceyi bir bitirelim. Şimdi öncelikle bu tuvalete bakalım. Ruh falan var mı? Merhaba kardeşciğim. Ee, buralara bakmıştık. Burada da yok. Kanka geleceğim bir dakika, öyle bakma psikopat gibi. Kitle. Aç. Heh, bura açılıyor.
Eşleşen anahtar gerekli. Ha. Ama kayıt var. Kar böyle tatlı bir baharın ardından Temmuz ayında bir merak konusu. Her şey bu işe aldığımda başladı ama ben ilk değildim. Onlar benimleydiler. İlk gün gece çöktü ve saatler uzayıp gitti. Yine de çocuğa baktım. Dışarıda sis bulut dalgalarının yuvarlanıp duvarları kırması gibi içeri girerken yokluklarında Hastur ve Casilda'dan konuştuk. Ah, şu masum gözlerin günahı, kristal kadar berrak. Cahil de anlar, bilge de. Mücevherlerden daha değerli, müzikten daha rahatlatıcı, ölümden daha korkunç. Sonra düşerken sarılı bebeğin eski püsküpelerini açtığını ve artık sadece Allah'a sığınabileceğini biliyordum. Peki. Şimdi ruhlar nerede abi? Son ruh nerede ya? Burada bir tane daha ruh varmış. Lego topla. Şimdi bir dakika. İkinci gecede benim bakmadığım bir yer varmış. Kilitli diyor şu an. He, kilitli. Tamam, şöyle yapacağız. Ya ne oldu, oyun dondu. Tamam. Ee, bu ne? Boş ver. Şimdi. Şimdi speedrunlayacağım. Burayı, burayı speedrunlayacağım. Lan nerede? Benimle oynama, tamam mı? Benimle oynama. Oynayacağım, sana ne? Oynamayacaksın. Şimdi bu kaçacak bizden. Yeter ya. Birinci geceye dönüyorum.
Buralara bakalım bir. Aa bak burada. Tamam bitti. Oyuncak kutusu. Açalım bakayım ne varmış içinde. Aynen açmış zaten otomatik. Balon. Lego. Köpük dart tabancası. Tren. Ya- yakınlaştırmalı araba ne ya? Orta çıkma yerleri, performans etkileyebilir. Basketbol, doktor, uçak, kilis, ksilofon ve evet rastgele. Whee! Lan bu ne? Baş aşağı kıvrık boynuzlu gururlu bir kedi ağlama, tiz ve yüksek sesle körü körüne hızla giriyor. Puslu Karsoya'ya. Evet. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğenseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalda olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.